Şimdi hareketimiz beş temel aşamadan oluşuyor. Sol elimde, sol elimin baş parmağında sol, orta parmağında si bemol var. Sağ elimde de re ve sol var. Baş parmağımda re, orta parmağımda sol var. Hareket şu. Sol ve si teker teker. Sağ elimdekiler de aynı anda. Sol, si, re, sol. Sol, si, re, sol. Birinci aşama bu. bir, iki, üç, bir, iki, üç. İkinci aşama sol elimin tersiyle, hafif tersiyle vuruyorum. Yani şu kısmıyla vurabilirim. Tamam mı? Sağ elim hiç değişmiyor. Re ve sol aynı anda. Şimdi birleştirelim mi yavaş yavaş bunu? Baştaki özellik neydi? Hareket neydi? Sondaki neydi? Sol, si, re, sol vur. Re, sol, sol, si, re, sol vur. Re, sol. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.